Şey... E,
İyi misiniz?
ben... Ben... Teşekkür ederim.
Hicran abla iyi misin?
İyiyim bir tanem, bir şeyim yok. Yani ben bir anda...
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Bana bir şey olmayacak, merak etme. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım ben. Kurtulamayacaksınız benden küçük hanım.
Endişe edecek bir durum yok, merak etmeyin. Görünmez kaza işte. Şey biz eğlencemize devam edelim, öyle değil mi? Buyurun lütfen. Değil mi Esat Bey? Var mıdır bir sıkıntı? Kardeşim iyisin değil mi? İyi bakalım. İyi güzel. E, buyurun lütfen, lütfen. Eğlencemize devam edelim. Buyurun.
Hadi bak, davetlerin arasına dönmemiz lazım. Bu davet senin için.
Tamam sen git, ben hırkamı alıp geliyorum.
E tamam, ben getireyim.
Yok ben alırım.
İyi peki, anlaştık öyleyse.
Bütün planlarımızı tabii ki de ona göre yaparız değil mi?
Bu gelen Zarif Hanım da kim? Emre Bey.
Ee, kızımın bakıcısı Hicran Hanım.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Kızım sayesinde kısa sürede büyük bir aşama kat etti.
Ay evet. Meleğimizin gelişimini Hicran Hanım'a borçluyuz. Kendisi bizim imkansız sandığımız şeyi başardı.
Tebrikler Hicran Hanım.
Ya.
İyiyim, sizi sormalı.
Her şeyi ona borçluyuz. Gerçekten. Tabii, kesinlikle, kesinlikle. Bize çok büyük bir mutluluk yaşattı.
Melek de Emre Beyler de çok şanslılar. Keşke benim çocuğumun da sizin gibi bir bakıcısı olsaydı.
Yani gerçekten ben de çok şanslıyım. Çünkü Melek çok özel bir çocuk.
Evet. Aa, Necdet Beyler de buradaymış.
Hadi bir Necdet Bey'e de selam verelim.
İzninizle.
Lütfen.
Ee, E, Emre Bey ben çok özür dilerim. Yani nasıl oldu anlamadım. Bir an ayağım takıldı.
Bakın özür dilemenize gerek yok. Size bir şey olmadı ya.
Teşekkür ederim. Ben bir Meleğe bakayım.
Ya ne edeyim sana?
Çok güzel bir davet. Tebrik ederim.
Bu daveti güzel kılan sizlersiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, sahi şu bakıcı nerede? Onu da bir tebrik etmek isterim. Meleği konuşturması büyük başarı.
Öyle, öyle tabii. Buralarda bir yerlerdedir. <laughs> Nereye gidecek ki?
Ne diyor babam?
İzninizle. Ben bir bakayım.
Maşallah. Güzel oldu değil mi? Ortalık. Dans yapıyordun ya.
Ah! Bravo Hicran. Cidden bravo sana. Bravo. Seni tüm kalbimle tebrik ediyorum. Bütün davetlileri etkilemeyi başardın. Herkes seni konuşuyor. <laughs> Davetimizi şenlendirdin, renklendirdin.
Yeliz Hanım.
İzninle kızımızı almak istiyorum. E, siz de bu arada Meleğin odasını düzenlersiniz. Davetin yıldızı olsanız da işinizden geri kalmanızı istemem. Gel tatlım.
Abla, gel bir çay içelim. Sen de yoruldun, ben de. Ay ablacığım vallahi kırk bin kere maşallah yani çok güzel olmuşsun.
Saçmalama Elif.
Ya ne saçmalama. Vallahi az bile söylüyorum. Sana bir nazar boncuğu falan takmak lazım. Yeliz Hanım'ın kem gözleri değmesin.
Üf, abartma Elif.
Abla ne abartacağım ya? Baksana herkesin gözü senin üzerinde. Hatta Emre Bey bile gözleriniz üzerinden alamıyor.
Saçmalama Elif Allah aşkına.
Neyse ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Ben de size bakıyordum. Sizinle tanıştırmak istediğim biri var.
Kim?
Şey, bir aile dostumuz. Melek için yaptıklarınızdan bahsedince sizinle tanışmak istedi.
Tabii.
Buyurun.
Melek'cim, hadi tatlım gel biz biraz hava alalım.
Acıyor.
Melek'cim, hadi ama tatlım.
İstemiyorum.
Melek, burası sana göre bir yer değil. Hem bir de çok kalabalık. Hadi gidelim artık.
Kadir Bey. Buyurun. Ee, meşhur Hicran Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
Demek meşhur Hicran Hanım sizsiniz. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Yaptığınız şey unutmaz. Sayenizde Melek kızımız konuşuyor.
Aslında benim yaptığım bir şey yok. Bu Melek'in kendi başarısı.
Bakmayın mütevazı davranıyor. Kızım şu an konuşuyorsa onun sayesinde.
Tebrik ederim. Bravo.
Ah, Melek.
Yani yaptığı çok kutsal bir şeydi bizim için. Bize o kadar büyük bir mutluluk yaşattı ki. Ona ne kadar teşekkür etsek azdır.
Hayırdır tatlım? Nedir bu suratınızın hali? Biz bunca insanı senin için topladık buraya. Sen mutlu ol diye düzenledim ben bu partiyi. Ama sen ne yapıyorsun? Ya hicranla böyle dışarılarda baş başa takılıyorsun ya da somurtup oturuyorsun. Tatlım, beni çok üzdün. Ama hatanı telafi edebilirsin. Şimdi sana söylediklerimi harfiyen yapacaksın. Anladın mı? Ancak o zaman seni affedebilirim.